İyi mi?
İyi mi?
Ay. Lan ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Nuk.
Nuk.
Bir dakika.
Nuk.
Nuk.
Ne?
Ne?
Birinci oldu.
Lan ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Oha.
Abi ne oluyor?
Sometimes. Aman aman aman.
Nerelere geldik?
Sen ciddi misin?
Sen, ciddi, misin?
Moment varım.
Abi elim titriyor.
Abi, elim titriyor.
beş milyon fark abi.
Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum, ne oluyor, lan?
Arkadaş.
Surprise.
Sen biliyor muydun? Biliyor muydun sen?
Biliyor muydun sen?
Neyi?
Hakan.
Hakan.
Bir dakika, bir dakika.
Hakan sen biliyor muydun?
Ne?
Ne?
Mezarcı.
Mezarcı.
Oğlum,
Oğlum hepiniz mi işin içindesiniz?
Nuk, Musab, Sezer, Primation.
Nuk, Musab, Sezer, Primation.
Oğlum,
Oğlum ciddi değilsiniz değil mi ya?
Hayır.
Hayır.
Ay ay ay. Fark kaç oldu?
Hayır ya.
Hayır, ya.
Fark altı milyon falan oldu herhalde.
altı milyon oldu mu? Ersin?
beş milyon beş yüz. Ersin abi şu an şokta. Ekrana bak.
Ersin? Ölmedin değil mi lan?
Lan oğlum ne oluyor?
Lan oğlum,
Kanka birinci oldu.
Niye?
Niye?
beş milyon altı yüz fark attı, ne yapıyorsun diye.
Diyor ki, Diyor ki niye? Sıra bakma kardeşim.